Evet, bugün Şible'deyiz. Burası Yeşil Cami'den gelen yolumuz. Şurası Şible Camii. Buradan bu yol Emir Sultan'a gider. Şurası Emir Sultan Mezarlığı'nın köşesi. Şurada bir şok var. Reklam gibi oluyor ama onun yanındaki yoldan yukarı doğru çıkıyoruz. Bu yola girdiğimizde bakın ileride bir çınar ağacı gözüküyor. O çınarın yanında güzel bir türbe var. Hedefimiz oraya ulaşmak. Yani çınarı görüyoruz. Yaklaşık yarım dakikalık mesafe. Evet, çınarımıza yaklaştık. Gördüğünüz gibi çınarda bir tabela var. Aşık Yunus Türbesi. İşte hedefimiz burası ve çınarın hemen arkasında türbe bizi karşılıyor. Şimdi türbeye bir girelim inşallah. Evet, burası Aşık Yunus Türbesi. Yunus Emre Hazretleri ile karıştırılan Aşık Yunus Türbesi'ne geldik. Burası Bursa'da Yıldırım ilçesinde Şible dediğimiz yerin Karamazak mahallesinde. Yani Yıldırım'ın Karamazak mahallesi oluyor. Burada görebildiğimiz üzere 1, 2, 3 ve 4 tane mezar bulunuyor. Şurada bir mezar taşı var. Tabi Osmanlıca yazılmış. Şurada ise belediyenin yaptırdığı tabela var. Tabelamızı şöyle okuduğumuzda bakın bizi hangi şiir karşılıyor? Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni diye giden şiirimiz aslında Yunus Emre Hazretleri'nin değil, Aşık Yunus'un şiiri olduğunu anlıyoruz. 15. asır diyor, yani 1400'lü yıllarda yaşamış bir zat kendisi. Aşık Yunus kimdir? Aşık Yunus Hazretleri Emir Sultan Hazretleri zamanında yaşamış, ona müritlik yapmış ve aşık olma derecesinde tasavvufu, Allahu Teala'yı, Allah'ın peygamberini, peygamberleri, evliyaları, velileri seven bir zat ve yani düşündüğümüz zaman Yunus Emre Hazretleri'nin Osmanlı'nın kuruluş döneminde yaşadığını düşündüğümüzde, Aşık Yunus'un da 1400 küsürlü yıllarda yaşadığını düşündüğümüzde, yani 2. Beyazıt dönemi ve ondan sonraki dönemde yaşadığını anlıyoruz kendisinin.
Aşık Yunus'un diğer bazı şiirleri Sordum Sarı Çiçeğe, Şol Cennetin Irmakları gibi şiirler Aşık Yunus'a aittir. Yani Yunus Emre Hazretleri'nin değil, Aşık Yunus'un şiirleridir. İkisi de şiirlerinde işte Aşık Yunus, işte Yunus gibi ifadeler kullandığı için çoğu zaman halk tarafından karıştırılır. Peki buradaki dört mezarda kimler var? Buradaki dört mezarın bir tanesi Aşık Yunus'un mezarı. Bir tanesi Karamazak Hazretleri varmış. Abdurrezzak Efendi. Onun adı zamanla Karamazak haline dönüşüyor. Onun mezarı. Bir tanesi Yunus Emre Hazretleri'nin makamı ama diğeri hakkında kesin bir bilgi yokmuş. Belediye burayı bu şekilde yaptı 2022 yılında. Ondan önceki süreçte burası apartman boşluğunda bir yerdi. Apartmandakilerin attığı çöpleri, şunları bunları buraya doluyordu ve insanlar burayı bulamıyordu ve hani çok kötü bir görüntü vardı. Yıldırım Belediyesi Allah razı olsun burayı düzenlemiş, değiştirmiş, nezih bir hale getirmiş. Bizim aşığımız, Aşık Yunus'umuz, Bursalı Yunus'umuz, Aşık Yunus Hazretlerinin türbesi burası. Buraya nasıl geliriz? Yeşil Cami'ye geldiysek Yeşil Cami'den Emir Sultan Hazretlerine doğru giderken Şible Meydanı'ndan Şok Market'in yanından yukarı çıktığımızda buraya ulaşırız. Ya da Emir Sultan Hazretleri'nden Yeşil'e doğru gelirken mezarlık biter bitmez, bittikten hemen sonraki sol taraftaki aralığa çıktığımızda yaklaşık yarım dakika 40 saniyelik yürüyüşle buraya ulaşırız. Allahu Teala geçmişlerimize rahmet etsin. Mezar nasıl bulunmuş onu da hemen kısaca söyleyelim. Niyazi Mısri Hazretleri'nin zamanında mübarek Emir Sultan'ın dergahına doğru giderken Kuddise Sırruh'un dermiş ki yönünü bu tarafa doğru çevirip Karamazak'tan burnuma güzel bir aşık kokusu geliyor diye söylüyor. Bir kere birkaç kere bunu söyleyince Niyazi Mısri Hazretleri'nin sevenleri onun işaret ettiği yeri kazıyorlar ve burada 4 tane mezar yeri buluyorlar ve 3 tanesinin kim olduğu tespit ediliyor. Bir tanesi tespit edilemiyor ve bu da günümüze bize kadar ulaşmış. Allahu Teala aşıkların, bu dini, İslam'ı sevenlerin, dine hizmet edenlerin sayısını arttırsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.